Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda özellikle format olaylarında kullandığımız BIOS nedir? BIOS'un görevleri nelerdir? CMOS nedir? Ve özellikle BIOS'a girişte kullandığımız tuşlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. BIOS nedir? BIOS, Basic Input Output System İngilizce manasıyla giriş ve çıkış aygıtlarını kontrol ederek sistemin açılmasını sağlar. BIOS kalıcı bir yazılım olup ROM bellekte saklanır. Anakartın birçok özelliğini kullanmamıza olanak sağlayan yazılım, sistem ve donanımlarımız arasında bağlantı kurar. BIOS'un görevleri nelerdir diye bakacak olursak, RAM, ekran kartı gibi donanımları açılışta boot yani test eder. Donanımların voltaj düzeylerini ayarlar. Sistemi hard disk dışında bir sistemde çalıştırmak için başlangıç sürücüsünü belirlemeye yarar. Donanımların frekans ayarlarını yapar. Kullanılmayan donanım parçalarını kapatmamıza olanak sağlar. Peki CMOS nedir diye bakacak olursak, CMOS BIOS çipinde bulunan başlatma bilgilerini içeren ve çok düşük güç tüketimi yapan bir bellektir. Bilgisayarı başlatırken BIOS tarih, saat ve benzeri gibi bilgileri bu bellekten alır. Gücünü de BIOS pili olarak adlandırdığımız pilden karşılar. Şimdi gelin bu anlattıklarımızın hepsini bir örnek uygulama üzerinde yaparak daha kalıcı hale getirelim. Evet arkadaşlar, şimdi MSI GL638RC modeline başlangıçta delete tuşuna basarak BIOS'una girmiş bulunuyoruz. Peki burada main kısmında ne gösteriliyor? System date, system time yani tarih ve saat ayarları buradan yapılabiliyor. Özellikle Google Chrome gibi tarayıcılardan internete bağlanılamama sebebi BIOS kaynaklı dahi olabiliyor. Ki burada BIOS'taki tarih ve saati güncellediğinizde internete de çıkabildiğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Buradan da güncelleme yapabiliyorsunuz. Burada tabi genel kısım olduğu için depolama bilgileri kısmı burada var. Benim bilgisayarımda 128 GB SSD var. Burada gördüğünüz gibi gösterilebiliyor. ESC tuşuyla bir geri geliyorum. ESC tuşuyla istediğiniz gibi geri gelebiliyorsunuz. System Information kısmı tamamen bilgisayar bilgilerinizin olduğu yer. Yani burada sistem saatinin hızı, kaç çekirdekli olduğu ki burada 6 çekirdek 12 thread diyor. Yani bu işlemcinin bir özelliği. Burada bütün her türlü özelliği bulabiliyorsunuz ve yüklü RAM miktarı. Bakın bende 192 MB yani 8 GB arkadaşlar RAM olduğu buradan görülebiliyor. Bir geri geldim, ESC'ye bastım. Advanced kısmında özellikle UEFI BIOS Update, USB konfigürasyonları. Mesela buraya baktığımızda USB konfigürasyonlarında gecikme zamanları ve benzeri, özellikle USB'lerde kaç tane mouse, kaç tane klavye takılı olduğu yine buradan gösterilebiliyor. Geri geldim. Security kısmı var arkadaşlar. Özellikle güvenlik kısmı. Burada BIOS'a şifre koyabiliyorsunuz. Herkesin BIOS'a girmesini engelleyebilirsiniz. Bir bilgisayara format atılmasını buradan engellenebiliyor. Ayrıca Secure Boot kısmı var. Özellikle UEFI tarzı BIOS'larda Secure Boot kısmında arkadaşlar Enable Disable olayı vardır. Buradan formatınızı UEFI şeklinde de atabiliyorsunuz. Ki en önemli kısma geldik. Boot kısmı. Her bir BIOS'ta bulunan boot başlangıç demek arkadaşlar. Özellikle formatın temelini oluşturan kısım bu kısım. Burada özellikle boot option 1 kısmı sizin bilgisayarınızın ilk başladığı yer. Yani benim bilgisayarım ilk hard diskten başlıyormuş. Biz format atarken, ki burayı özellikle göstereceğiz başka bir videoda, USB'yi seçerseniz arkadaşlar USB'den atar. Yani USB'den başlar daha doğrusu. CD DVD'yi seçerseniz CD DVD'den başlar ki biz hard diskten seçiyoruz ve hard diskimizde ne varsa oradan başlıyor arkadaşlar. Özellikle burası format atma kısmında en önemli yerdir ve her BIOS'ta arkadaşlar hemen hemen bulunan bir kısımdır arkadaşlar. Burada bu ayarları yaptınız. Tarih, saati ve benzeri ayarları yaptıktan sonra en son kaydetme ve çıkış kısmı. Sağ alt tarafta görüldüğü gibi F9, F10, ESC gibi tuşlar var. Biz burada Save and Reset yani F10 tuşunu kullanıyoruz. Tabi bu BIOS'tan BIOS'a çeşitlilik gösterebilir. Siz bunu buradan bakarak kaydedip çıkabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, örnek uygulamamızda yaptığımıza göre şimdi bu BIOS'a nasıl giriliyor, klavyeden hangi tuşa basılıyor ve bilgisayar açılırken yapmamız gereken şey ne? Onun hakkında konuşalım. Buraya baktığımızda arkadaşlar ben bir doküman çıkardım. Bunu videonun altında açıklama kısmında vereceğim. Burada marka ve modele göre BIOS'un giriş tuşu, boot menüsü tuşu şeklinde ikiye ayırdık arkadaşlar. Şimdi benim bilgisayarım MSI. MSI'nin F2 ya da Delete, yani bu ne? BIOS'a giriş tuşu. Bu arkadaşlar değişkenlik gösterebiliyor. Nedeni ise BIOS'un çeşitliliği. American Megatrends, AMI BIOS'lar, ve benzeri Avarts BIOS'lar ve benzeri değişik değişik BIOS'lar olduğu için hepsinin farklı bir giriş tuşu var. Ama genel manada kullanılan tuş F2, F12, Delete gibi tuşlar arkadaşlar. Çok çok farklı markaların modellerinde arkadaşlar bazen FN tuşuyla bunu yapmanız gerekiyor. BIOS'a bu şekilde girebiliyorsunuz. Özellikle format atmak istediğinizde ya BIOS'a girip boot menüsünden ayar yapmanız gerekiyor ya da boot menüsüne direkt giriş tuşları var arkadaşlar. Bu şekilde de girip format atılabiliyor arkadaşlar. Bu video aslında format atmak için bir altyapı hazırlaması videosuydu. Bundan sonraki videomuzda format atma konusuna giriş yapacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.